Sevgili izleyiciler, şu anda EV Stil Fuarı'ndayız. Peki bu fuarı kim düzenledi? Bu fuarı ortaya çıkartan tasarım zirvesi küratörü, yani sergiyi düzenleyen, e, içeriği belirleyen kişiyle beraberiz. Se- Sayın Selin Koşağan'la birlikteyiz. Efendim merhabalar, sizleri tanıyalım.
Merhabalar, ben Tasarım Zirvesi programını belirleyen kişiyim, sizin de belirttiğiniz gibi. Özel olarak bu projenin danışman firması Outwork'te çalışıyorum. Daha önce yurt dışında bu tarz fuar ve sergilere katılmıştım. Kendim de yer almıştım. Gözlemlerimi şimdi kendi fuarımıza aktarma fırsatı buldum. Bu şekilde.
Peki e, bu fuarın hazırlık sürecinden biraz bize bahsedebilir misiniz? Nasıl çıktı ortaya? Öncelikle bu fikir nasıl çıktı ortaya?
Aslında bu fikir, EV Stil Fuarı bir bütünün en büyük parçalarından bir tanesi. Genel çatı Bursa İnovasyon ve Tasarım Buluşmaları. Bursa İnovasyon ve Tasarım Buluşmaları'nın fikir kurucusu hem danışman firmamız Outwork hem de Bursa Ticaret ve Sanayi Odası. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası sene içerisinde aslında çok fazla inovasyon, Ar-Ge ve tasarıma yönelik yarışmalar, Ar-Ge proje pazarları e, ve sergiler düzenliyordu. E, tüm bunları bir çatı ve bir marka altına toparlamak, bir aylık, e, bir aslında şenlik havasında, bir bahar havasında geçirmek e, istediler ve bu Mayıs ayına karar verildi. Mayıs ayı boyunca e, e, diğer kurumlar bir araya gelerek Bursa Ticaret Odası, B E B K, e, Büyükşehir Belediyesi destek verdi. E, ve genel olarak B E B K'nın desteklediği e, illerde ve özellikle genel olarak merkezi Bursa olmak üzere e, etkinlik serileri düzenledik biz. EV Stil Fuarı da en büyüğü, Bursa'da yapılan en büyük etkinlik. EV Stil Fuarı'nın amacı neydi? E, yurt dışındaki diğer e, ev dekorasyon fuarlarının seviyesini yakalamak. Aslında son tüketicinin, yani bir ev hanımının evini düzenlemek istediği zaman buraya gelip tüm ihtiyaçlarını bulması, mimarını bulması. Mesela bu çok önemli. Kurgumuz aslında şöyle, evinizi yenilemek istiyorsanız bizim fuarımıza geliyorsunuz. Burada trend alanımız var. Yani nedir? iki bin on beş iki bin on altı trendlerini belirlediğimiz bir alan var. Ve bu alanı inceleyerek, kitapçığımızı inceleyerek aslında bir fikir ediniyorsunuz. Burada trend sohbetleri yapıyoruz. Trend sohbetlerinde gene ev dekorasyonundan bahsediyoruz. Trendlerden bahsediyoruz. Sonra içeriye doğru girdiğinizde firmalarla tanışıyorsunuz. Mimar, mimarlarımız için özel bir alanımız var. Mimarlarla direkt gidip fikir alışverişi yapabilirsiniz.
E, anlaşmaya varabilirsiniz. Mimarınızla fuarı gezebilirsiniz. Hangi ürünleri al- alacağınızı, evinizi dekore edeceğinizi belirleyebilirsiniz. Ve aslında fuardan çıktığınızda yepyeni bir eve sahip olabilirsiniz açıkçası.
Aslında bu fuar e, firmaları değil de daha çok aslında perakendeciyi ilgilendiren bir fuar değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
E, peki günlük kaç kişi buraya ziyaretçi sayınız nedir? Kaç kişi geldi buraya? Bir de e, kaç tane firma salonları doldurdu?
Ee, Şu andaki salonumuz full e, dolu. Ortalama, hı hı, ortalama beş bin kişi günde ziyaretçimiz oldu. Ee, tüm workshoplarımız, tüm e, tasarım zirvesi etkinliklerimiz. Çünkü bu biz aslında sade bir fuar yapmak istemedik. Biz aslında bir e, deneyim tasarlamak istedik Bursalılar için. Bir tasarım deneyimi, bir dekorasyon deneyimi tasarlamak istedik. E, bu konuda da e, sergiler, tasarım zirvesi programı oluşturduk. Konferanslarımız oldu. Mesela profesyoneller için konferanslarımız oldu. Aslında biz e, marketi bir şekilde e, hem bilgilendirmek hem de yönlendirmek amaçlı bir program hazırladık. Öğrenciler için workshoplarımız oldu.
Yani programın içeriğinde aslında diğer fuarlardan belki ayıran en önemli farkı panellerin, konuşmaların hem de eğitici faaliyetlerin olması. Hem profesyoneller için eğitimler vardı burada hem de öğrenciler için eğitimler vardı. Biraz bu içeriğinden bahsedebilir misiniz bizlere? Neden böyle bir şeyi koyma gereği duydunuz?
Ee, açıkçası Türkiye'de çok fazla bu tarz işte tasarım zirvesi kapsamında özellikle profesyonellerin de bilgilenebileceği etkinlikler yok. Bir kısım sadece İstanbul'da var. E, fakat Bursa biliyorsunuz çok büyük bir endüstri şehri. Aslında Ar Ge departmanları, tasarım departmanları var burada. Ve bunları biz bilgilendirmek istedik. Ee, işte yurt dışından konuklarımız geldi. Amerika'dan, İngiltere'den, Hollanda'dan konuklarımız geldi. Onlar konuşmalarda bulundular. Aslında dünya bu konuda nereye gidiyor onu görme fırsatında buldular. Ee, öğrencilerimiz aslında bir tek Uludağ Üniversitesi'nde bir mimarlık fakültemiz var. Genelde tekstil tasarımı üzerine çok fazla üniversite var burada. Fakat ona rağmen diğer çevre illerden, aslında Güney Marmara'dan çok fazla tasarım öğrencisi gelip ilgi gösterdi öğrenci workshoplarına. Biz öğrenci workshoplarında kurgularken aslında eğitim sisteminde e, fırsat bulamadıkları, geliştir-, yeteneklerini geliştirmek için fırsat bulamadıkları e, kısımları koymaya çalıştık. Örneğin işte maket yapımıdır, eskiz çalıştaylarıdır ve yaratıcılık çalıştayları. Zaten onlar çok önemli. Yaratıcılığımızı geliştirmek. Aslında gün, yani tüm ziyaretçilerimizin yaratıcı zekalarını geliştirmeleri hem kendi hayatlarında karşılaştıkları problemlerle ilgili hem de kendi evlerini tasarlarken kullanabilecekleri bir metot.
Ziyaretçilerimiz için de o yüzden workshoplarımız oldu, konferanslarımız oldu. Bu şekilde tasarım zirve.
E, yaptığınız birçok faaliyet var burada e, ve ya aslında bir emeğin ve e, bir kalitenin olduğu da açık, yani çok açık gö- gözükebiliyor. Çünkü burada zanaatkarlar var, sanatçılar var, onların performanslarını da insanlar görebiliyorlar. E, bu şekilde sanatçıyla halkı bir arada buluşturan güzel bir etkinlik olmuş. E, gün içerisinde yine paneller vardı burada düzenlenen. E, genelde panellerde insanlar geldikleri zaman neler buluyorlar veya neler buldular?
Ee, profesyonellerimiz için hazırladığımız paneller ilk iki gün vardı. Onlar sertifikalı programlardı zaten. Ee, katılım bir hayli fazlaydı açıkçası. Çok memnunuz. Ee, kesinlikle devam ettirmek istiyoruz. Tasarım Zirvesi'nin e, destekçisi BEBKA'dır. Zaten BEBKA yaratıcı endüstrileri e, destekleyen bir kuruluştur. E, o yüzden e, profesyoneller için olan kısmımız o şekildeydi ve genel olarak e, Ar GE'lerin tasarım bölümlerinin e, gelecekte ilgileneceği konulara değindik. E, öğrenciler için olan kısmımızda da de-, dediğim gibi gel-, yeteneklerini geliştirecekleri kısımlar vardı. Onun dışında öğlen trend sohbetlerimiz vardı. Dekorasyonla ilgili bir sürü ipucu aldılar. Hafta sonu yaratıcılık çalıştaylarımız vardı. Bunlar daha böyle eğlenceli, daha hani yaratıcı düşünce, daha farklı düşünceye yönelik çalıştaylardı. Önemli e, kişiler bizimle beraber oldu. New York'tan Ayşe Birsel, kendisi çok ünlü bir Türk tasarımcıdır. Sevdiğiniz işi tasarlayın, aslında hayatınızı tasarlayın, e, dedi bize. E, ve tasarım metotlarını nasıl hayatımıza uygulayabileceğimizi gösterdi. Aynı şekilde İngiltere'den Clive Hilton geldi. Kendisi nasıl daha farklı bakabiliriz olaylara. Mesela aslında bazı rastlantılar hayatımızda bizi, e, yaratıcı olmaya itiyor. Türk halkının aslında çok büyük bir yeteneğidir o. Ee, bununla ilgili bir alıştırma yaptı, bizimle paylaştı. Ee, bu tarz atölyeler oldu, konuşmalar oldu. Ee, eğlenceli bir program geçti.
Biz de zaman zaman o panellerdeki eğitici bilgileri ve konuşmaları ekranlara yansıtmaya çalıştık. Gerçekten çok keyifli, eğlendirici bir havada ve bilgilendirici havada geçti. Ve şunu merak ediyorum. Yurt dışına çıktığınız, yurt dışındaki fuarlarda böyle bir şey olduğunu fark ettiniz stil üzerine. Türkiye'de bunun bir eksikliğini gördünüz. Türk insanı yaratıcı mı? Türk insanı inovasyona, tasarıma önem veriyor mu? Şu an dünyayla kıyasladığınız zaman Türkiye hangi noktada acaba?
Em, Yani em, aslında Türkiye kötü bir konumda değil bence bu konuda. Fakat sadece daha fazla farkındalığa ihtiyacımız var. Eee, bu farkındalığı yaratmak için aslında bu etkinlikler var. Aslında çok meraklılar. Yani mesela biz bilgilendirici e, anonslarda bulunduğumuzda veya işte arkadaşlarımız yönlendirdiği zaman herkes hani şaşırdı, katılmak istedi, öğrenmek istedi. Hani belki biraz daha halkın bütünleşebileceği bu tarz alanlarda İnovasyonu ve tasarımı e, ön plana çıkartabilirsek, e, önemli olan halk, halkın bilmesi aslında. Hani tasarım bilinci oluşursa o zaman tasarım katma değeri olan firmalara ilgi de artacak çünkü. E, ve bu da aslında daha da firmaların kendini iyileştirmesini sağlayacak. Hem firmalar kendisini zorlayacak hem de halk aslında o e, tada varmış olacak. Yani o tasarım zevkine varmış olacak. Ve bence daha keyifli yaşam alanları, daha keyifli evler, daha keyifli ürünler ortaya çıkmaya başlayacak. Bu biraz birbiriyle al- e, alakalı, ilintili bir durum. E, o yüzden biz buna çok önem verdik açıkçası. E, genel olarak e, şirketimiz Outwork e, zaten çok e, gelenekçi şey e, gele, gelenekçi dedim. Ay çok pardon. <laughs> Bir dakika, çok pardon. E, gelecek e, vizyonu e, yüksek bir şirkettir. E, biz teknolojiye, Ar Ge'ye, tasarıma çok önem veriyoruz. E, yani sırf bu iş için bir kreatör tutulması, e, benimle anlaşılması, bir tasarım trend sohbetleri olması, tasarım zirvesi olması bile bunun en büyük göstergesi. Aslında kurumların vizyonunun göstergesi ve e, halkla çok güzel bütünleşti burada. Eminim e, bizim gelecek hedefimiz bir beş sene içerisinde diğer örnekleri, Fransa'daki diğer örnekleri, İtalya'daki diğer örnekleri, işte Maison Objet olsun, Milano Expo olsun, onları yakalamak. O yüzden çıtayı ilk seneden yüksek tutmaya çalıştık, bir ivme kazanmaya çalıştık. Eğer ilgi de bu şekilde devam ederse bence hem halk bilinçlenecek hem firmalar bilinçlenecek. Daha güzel, kreatif, yaratıcı bir ortam sağlanmış olacak.
Stil üzerine sadece Türkiye'de Bursa'da düzenlendi bu fuar. Peki ilerleyen dönemde Türkiye'nin başka şehirlerinde de böyle tarz e, fuarlar düzenlemeyi planlıyor musunuz?
Biz açıkçası bu işin merkezini Bursa olarak konumlandırmak istiyoruz. Ee, bunun için gerekli potansiyel ve firmalar, e, tasarımcılar var. Ee, o yüzden bu Bursa özelinde bir e, fuardır. Biz tam tersine diğer illerden katılımcıları ve ziyaretçileri bekliyoruz. Aynen. <laughs>
E, peki Selin Hanım, e, fuar oluşturulurken herhangi bir danışma kurulu var mıydı?
Ee, çok güçlü bir danışma kurulumuz vardı. Ticaret odamız bizi çok destekledi. Ee, buradaki çok önemli büyük firmaların sahipleri fuarın gelişmesi ve iyi bir şekilde başlaması için büyük emekler gösterdiler. O yüzden onların destekleri çok önemliydi bizim için.
Son olarak neler söylemek istersiniz? Bursalılara fuarla ilgili duygu ve düşüncelerinizi alarak noktalayalım.
Ee, tüm Bursalıları bekliyoruz açıkçası fuarımıza. Seneye daha da büyük geliyoruz, daha da e, içeriği zengin bir şekilde geliyoruz. Ee, biraz açıkçası yoğun bir program olduğu için ilk senede kafa karışıklıklarına sebebiyet vermiş olabilir. Bunların hepsi Bursa'da mı gerçekleşiyor şeklinde <laughs> geri dönüşümler aldık. Evet, bunların hepsi Bursa'da gerçekleşiyor. Daha fazlası seneye e, Bursalılarla beraber olacak.